Dostlar, işte aradığım asıl güzellik burada. Şuna bakar mısınız? Yaklaş. İşte geyik sırtı, ana kenar. Ormanın asıl güzeli bu dostlar. Küçük bir çam fidanı bulmuş kendisine. Onun dibinde yatıyor. Beni bekliyor. Arkadaşlar doğal ahududu bunlar işte. Bak. Bırakıyorum burada. Kurtlar kuşlar yiyor. Ahmet. Bak. Burada senden başka bu patikayı kullanan başka birileri daha var. Görüyorsun değil mi? Evet dostlar. Bugün bu dağları, bu ormanları ayağıma giyeceğim. Şu ayağıma giyeceğim bugün. Mantar avındayım. Bakalım bizi bugün nasıl güzellikler bekliyor. Karışalım dumana bakalım. Arkadaşlar, sessiz olun. Mantarların ocağına yavaş yavaş giriyorum. Bu güzelleri ürkütmeyelim. Gel. Bak bak bak. Bak. Nasıl gizlemişler buraya bak. Görüyor musun? Bakın dostlar. Şuraya bak şuraya. Bak. Bak bu küçüğü var bir tane. Bunu almayacağım. Daha sonra tekrar buraları ziyaret edeceğim. Kimseye söylemeyin. Gel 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 gel. Şuraya bak. Canlarım. Siz benim beklediniz ya. Teşekkür ederim. Bak şu dibindeki küçükleri görebiliyor musunuz? Bak. Bak. Bunlar bir hafta sonra bunlardan daha büyük olacak. Şuraya bakın şuraya. Dostlar. Şuraya bakın. Daha bunu almıyorum. Bu biraz daha büyüsün. Şuraya bakar mısın?
Arkadaşlar, ben bunları bulmak için o kadar kilometreyi yapmaya, saatlerce yürümeye razıyım zaten. Şu kadarı bana yeterli. Bir yıl boyunca bunların hatırası bana yetecektir. Oh. Yaylanın gizemli güzelleriyle buluştuk. Oh. Bakar mısınız dostlar? Nar gibi nar. Dostlar, işte aradığım asıl güzellik burada. Şuna bakar mısınız? Yaklaş. İşte geyik sırtı, ana kenar. Ormanın asıl güzeli bu dostlar. Küçük bir çam fidanı bulmuş kendisine. Onun dibinde yatıyor. Beni bekliyor. Şuna bakar mısın dostlar Allah aşkına? Bak. Oo. Allah'ım. Binlerce şükürler olsun verdiğin nimetlere. Çek. Ay. Kulağında küpeler soğan zarı gibi. Erittin beni sevdamda dağların karı gibi. Erittin beni sevdam dağların karı gibi. Oy, şurada da var bir tane. Yavrulara bak yavrulara. Siz beni mi beklediniz dostlar? Buluştuk işte. Oo dostlar. Bakar mısınız? Oh. Dostlar. Dostlar. Evet. Oo. Yaylanın gizemli güzelleriyle buluştuk. Oo. Bakar mısınız dostlar? Nar gibi nar. Ahmet, ne yapıyorsun burada?
Mantar topluyoruz. Gelecekte lazım olur bu bilgiler.
<laughs> Lazım olur, evet. Gelecekte sen toplayacaksın bunları, getireceksin eve. Tamam mı?
İnşallah.
Hadi bakalım.
Güzel bir ocağa denk gelmişsin Ahmet. Kes. Kokla, kokusuna bak. Evet, çok güzel. Bak aşağıda var. Aşağıya in. Buraya şu ocak. Farklı bir mantar çeşidi. Bak.
Yapışıyor ya.
Bakayım. Evet, o yapışır. Rengi sarı olur böyle. Bu da yenilebilen bir mantar türü. Kokla bak, kokusuna bak. Kokusu güzeldir. Bak şuraya aşağı. Daha var. Ocak var, gördün mü? Gördün mü? Bak şurada bir daha var. Kes bakalım, kes. Kes Ahmet, kes.
Ne var?
Çek al onu şimdi, kesin çek al. Bakayım, bakayım, tersini çevir. Oo. Akşam yemeğini çıkardım lan Ahmet. Ahududu. Arkadaşlar doğal ahududu bunlar işte. Bak. Bırakıyorum burada. Kurtlar kuşlar yiyor. Ahmet. Bak. Burada senden başka bu patikayı kullanan başka birileri daha var. Görüyorsun değil mi? Bu daha büyük bir ayı arkadaş. Buradan doğru geçmiş. Hadi bakalım.
Oha. Pankek.
Anne. Oo. Ulan. Aferin lan Ahmet. Kes bakayım. Kırma ya. Dipten doğru keserek al. Üstten aşağı değil, alttan aşağı. Hah. Güzel. Oo. Aferin lan Ahmet. Arkadaşlar, boynuz kulağa geçer demişler. Buyurun. Adam ocağı buldu. Bir az yukarıda var bak, elin altında, az yukarıda elin altında var. Ha, gördün mü? Gel bir de şunu kes. Oo. Süper. Aferin lan Ahmet. Aferin.
Getir. <laughs> Bakar mısın şuraya ya? Şu mantarlar tesadüf, şuna bak ya. Oğlum bak, bu da farklı bir mantar. Bu da kanlıca. Görüyor musun? Bu mantarı bizim bu yörelerde kimse almaz. Ama en lezzetli mantarlardan birisi. Hemen bir ateş yakıp bunu yiyelim taze taze. Bu benim yaşam koçum dostlar. Birazdan anlarsınız ne olduğunu. Bu benim yaşam koçum arkadaşlar. Yaşam koçu derken gerçek bir koçun cüzdanı. <laughs> Benim <clears throat> yaşamda kalabilmem için gerekli malzemelerim bunun içerisinde olduğu için bu benim yaşam koçum. Şuna bakar mısın? Şuraya bak. Yaban çilekleri. Çalı çileği. Ligarba dersiniz işte. Ne derseniz deyin. Ayı çileği. Ben en uygunu buna ayı çileği diyorum. Çünkü ayılar bunu yedikleri zaman etrafta simsiyah dışkılarına zaten rastlamaya başladınız mı ayıların dışkısından bunların olduğunu anlayabiliyoruz. Bugün bolca da zaten rastladık. Oh. Bakar mısın şuna dostlar? Oh. Dostum. Dostum. Oh.
Sen ne yapıyorsun burada? Beni bekliyorsun. Hadi gidelim. Hadi evimize gidelim.